Hocam şimdi Ubuntu üzerine şey kuracağım hocam. Ama şeye bağladım hocam. PowerShell'e bağladım yine hızlı olsun diye. Burada paketleri güncelledim. Paketler güncelleniyor hocam burada. Devam ediyorum hocam hala. Hocam burada siteler aktif ediyorum. Hocam burada başlangıca geldim gene. AkuEditör'ü yapacağım hocam burada şimdi. Türkçeyi seçiyorum. Hocam bir küçük hata aldık. Hocam şimdi girdim. Yok, giremedim hocam. Yeniden yeniliyorum burada. Şimdi girdim hocam içine. Şimdi hocam burada siteyi oluşturuyorum. AkuEditör hocam. Sinan Paşa M'ye hocam gireceğim şimdi. Hocam burada Sinan Paşa M'ye girdim. Hocam burada Y B S Aku Editör'ün şeyini kuruyorum hocam şimdi. Kurulumunu yapıyorum. Hocam burada giriş yapıyorum. Hocam burada oturum açacağım. Şeye. Y B S Aku'ya. Hocam Y B S Aku'ya girdim.
Hocam şimdi bu da Sinan Pa- e, şey Akü T R'ye gireceğim hocam buradan da. Dil ekranını seçiyorum hocam. Hocam buradan durduruyorum. Şimdi kurulumu başlatıyorum hocam. Hocam böyle bir site başlığı yaptım. Devam ediyorum hocam daha. Burada parolayı girdim hocam. Kullanıcı adı ve parolayı ve girdim hocam içine. Akü T R'nin hocam bu da. Hocam şimdi Sinan Paşa Menü'ye gireceğim. Bunu demikten oluşturduğum için hocam şimdi hemen girdi. Böyle hocam işte. Sonucumuz.